Merhaba arkadaşlar, innara ile farklı lezzetlere hoş geldiniz. Bugün sizinle yine çok kolay tatlı yapacağız. Elmalı milföy tatlısı. Malzemelerimiz: milföy hamuru, 2 elma, yumurta sarısı, bal veya reçel, yarım limon ve tarçın. Elmalarımızı ikiye bölelim ve içini temizleyelim. Temizlediğimiz elmaları çok ince doğrayalım. Elmaları kaseye alalım ve sıcak su dökelim. İçine yarım limon sıkalım ve mikrodalga fırınında 2 dakika bekletelim. Yoksa ocakta 1 dakika kaynatalım. Elmalarımız süzülünceye kadar milföy hamurunu ince açalım. 2 milimetre kalınlığında hamurumuzu açalım ve 4 parçaya bölelim. Hamurun tam ortasına çok az bal sürelim veya reçel sürebilirsiniz. Devamında ben reçel de kullanacağım. İnce dilimlediğimiz elmaları kenarları üst üste gelecek şekilde dizelim. Üstüne tarçın dökelim ve alttan üste doğru kapatalım. Daha sonra saralım fakat çok sıkı sarmayalım. Çünkü aradaki hamurları pişmemiş kalır. Bir kısmına ahududu reçeli sürelim. Yumurta sarısını sürelim ve tepsimize yerleştirelim. 180 derecede 30 dakika pişirelim. 30 dakika sonra gül tatlımız hazır. Üstünü pudra şekeri ile süsleyelim.